Maçın değerlendirmesine gelirsek dört haftadır, altı haftadır kazanamıyoruz ama dört haftadır kaybediyorduk. Kendi sahamızda bugüne kadar oynadığımız bütün maçlarda hemen hemen hepsinde iyi oynadık. Kazandığımız ve kaybettiğimiz maçlar dahil. Ama bugün artık bu kötü gidişe son vermek istiyorduk. İyi hazırlandık. Oyuncularımla hep beraber maça iyi motive olduk. Ankaragücü'nü daha önce çalıştığım için bütün oyuncuları hepsini yakından tanıyordum. Sadece bu maçın kazanabilme adına illa kazanacağız diye şuur, şuursuzca değil, sakin kalarak futbol oynamaya çalıştık, işimizi yapmaya çalıştık. Sonuçta maçın başından sonuna kadar rakibe de birkaç pozisyon vermemize rağmen çok daha fazla pozisyonlar ürettik. Haklı bir galibiyet elde ettiğimiz için oyuncularımı tebrik ediyorum. Şu an onuncu ya da on birinci sıraya yükseldik. Bu üç puanı dört haftadır kazanamadığımız için taraftarlarımızı üzmüştük. Onları bu akşam bir nebze mutlu edebildiysek ne mutlu bizlere. Onlara armağan ediyoruz. Sonuçta hep söylüyorum, biz iyi çalışıyoruz, doğru yoldayız. Ama bugüne kadar sakatlıklarımız maalesef başka nedenlerde göz önünde bulundurursanız çok da kötü değiliz. dokuz maç, on bir puan. Önümüzde sekiz tane bir lig maçımız daha var. Sonuçta kazandığımız için çok mutluyum. Bunun için önümüze bakıyoruz. Tekrar hala eksiklerimiz yok mu? Var. Sakatlarımız var. Abdullah bugün tekrar maçta bir darbeden dolayı sakatlandı. İşte yarın M R sonuçlarında ortaya çıkacak. Sonuçta bir üç puanla bu haftayı kapattık. Güzel oldu. on bir puanla şu anda iyi bir durumdayız. Moral bulduk. İnşallah bundan sonra geriden gelen, sakat olan arkadaşlarımızla birlikte bugün bir Spajic, bugün işte Umar oyuna girdi yavaş yavaş. Bunların da maç ritmini kazandırıp takıma kazandırdığımız zaman daha iyi olacağını düşünebiliyorum. Sorusu olan varsa cevaplayabilirim.
Soruları mikrofonla alalım.
Ha, pardon, bir şey daha ilave edeyim. Siz gene şey yapın. Bu arada Ankaragücü'nü de tebrik ediyorum. Onlar da geldiler. Mertçe oyunu çirkinleştirmeden futbol oynamaya çalıştılar. Güzel bir maç oldu. Herkes oynanan futbolu konuşuyor. Onları da tebrik ediyorum. Onlara da bundan sonraki maçlarında başarılar diliyorum.
Hocam tebrik ederim. Söylediğiniz gibi altı hafta sonra bir galibiyet geldi. İlk yarıda fazla etkili olamadı ama penaltıyla öne geçti. Ama ikinci yarıda Ankaragücü'nün de oyunda düşmesi, düşmesiyle birlikte Rizespor rakip kalede çok pozisyon buldu. Pozisyonlar kaçtı. Averajda en kötü olan bir takımdı. Fakat bu pozisyonlar kaçması son vuruştan yetersizliği mi veyahut da forvette yeterli ço- şeyi, çoğunluğu sağlayamadığımız için mi?
Şimdi elimizde bir tek Oğulcan var santrafor. İkinci bir santraforumuz yok. Bunu hepiniz biliyorsunuz değil mi? Spajic sakat, El Kabir bacağı kırıldı. Maalesef biz sezon başından beri bu şartlarla ligde mücadele ediyoruz. Elimizdeki oyuncuları en iyi şekilde değerlendirmeye çalışıyoruz. Onların performansını yükseltmeye çalışıyoruz. Bu oyuncularımız bizim oyuncularımız. Hep beraber devre arasına kadar ne kadar puan toplayabilirsek elimizden gelen en iyi mücadele yapacağız.
Bunun için de hepinize ihtiyacımız var. Taraftarlarımıza, siz medya mensuplarına. Çünkü Rizespor hepimizin. Ortada bir gerçek var, bir realite var. Oğulcan, ikinci bir yedek santraforumuz yok. Ama o da elinden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyor. İşte Umar'ı bir an önce hazırlamaya çalışıyoruz. Pozisyonlara girdik, doğru. Fizik olarak bizim bir sıkıntımız yok. Biz geçen haftada Alanya'da mağlup olduk. Lig ortalamasının çok üzerinde bir koşmuş. yüz on yüz on bir kilometre koşmuşuz. Ligin ortalaması yüz yedi. Pasta onlardan daha iyiydik. Sadece onların bizden üstün olduğu taraf duran toplarda beş golün üçü duran top. Üçüncü bölgede daha fazla üretkenler, daha fazla şut atmışlar, daha fazla gol pozisyonlarına girişimde bulunmuşlar. Bizim eksiğimiz buydu. Farklı kaybettik. Ama bugün biz nasıl oynamamızı iyi çalıştık dersimize Ankaragücü'ne karşı. Şuurlu bir şekilde, sakin, sadece iyi mücadele edip futbol oynamaya çalıştık. Karşılığında aldık çok şükür.
Başta sakatlığın durumu ne oldu?
Şimdi, şimdi salı günü kupa maçımız var.
Zaman döner.
Yetiştirebilirsek orada oynatmayı düşünüyoruz, yetişirse. Bunun haricinde işte Umar'ı bir önce hazırlamaya çalışıyoruz. Maçtan sonra da onun ekstra bir koşulları vardı, onu yaptırdık. Böyle böyle takımımızı toparlamaya çalışıyoruz. Başarılı olmaya çalışıyoruz. Burada size çok ihtiyacımız var. <laughs> Ama yani bazı şeyleri söylemek istemiyorum. Ben çok samimi bir insanım. Bana her sorulan soruya samimi cevap verdim. Ama bazı şeyleri de ne ben ne futbolcularım hak etmiyoruz. Onun için sizlere ihtiyacımız var. Bir tane Rizespor var burada. Ben giderim, kalırım, o gelir, bu gelir. Hiç önemli değil. Bir tek şey daha söyleyeyim size. Ben buraya boş kağıdı imza atarak geldim. Herkes bunu bilsin. Başka sorusu olan var mı?
Bir sorun var. Öncelikle tebrikler tekrar. üç puandan çok sizi en çok mutlu eden olay neydi? Özellikle hafta içi özgüvene ihtiyacımız var demişti. Bu üç puan olabilir mi? Bir de diğer sorum, hafta içi iki maç oynayacaksınız. Biri Çankırı Kupa, diğeri Galatasaray. Rotasyon düşünüyor musunuz? Kupada hedef nedir?
Tabii tabii. Kupada e, teşekkür ederim. Oynamayan arkadaşlara şans vereceğim daha çok. Bir rotasyon yapacağız. E, hafta içi de işte söylediğim gibi yani bir üç puana ihtiyacımız var. Takımın özgüvenini kazanması için bir galibiyete ihtiyacımız vardı. Bu galibiyet güzel oyun olması beni sevindirdi. Yani galip gelirsiniz. Yani futbol oynamadan şansa falan çok fazla taraftarı da beni de tatmin. Ama bu maç çok iyi oyundan ziyade bize bir üç puan lazımdı. İşin açıkçası. Ama bu akşam hem iyi oynadık, hem iyi mücadele ettik. üç puan aldık. Beni en çok sevindiren bu oldu. Bir de söylediklerimi harfi harfine çocuklar yaptı, oyuncularım. Hepsi sakin kaldılar. Şuurlu oynamaya çalıştılar. Beni en çok mutlu eden bu oldu. Ama Ankaragücü de onlar da e, ellerinden gelen en iyi yaptılar. Onlar da iyi futbol oynadılar. Onlar da mücadele ettiler. Güzel bir futbol maçı oldu bu akşam.
Merhaba hocam. Biz Ankara'da gazetecilere ihtiyacınız var lafını duymamıştık. Burada duydum, o mutlu oldum, onu söyleyeyim ilk önce.
Ee, oyun anlayışı olarak topu rakibe verip hücum futbol oynayan iki takımın maçı vardı aslında. Bugün orta sahada biraz daha çekişmeli geçecek bir maç diyordum. Penaltıya kadar da öyle oldu. Penaltıdan sonra Ankaragücü kırıldı. Siz bunu neye bağlıyorsunuz hocam? Yani oyun hakimiyeti tamamen size geçti.
Ya şimdi sonuç olarak geriye düştüğünüz zaman artık kaybedecek bir şeyiniz yoktur. Oyunu birazcık risk edip bir gol atıp oyunu çevirmek istersiniz. Biz de geçen hafta Alanya maçında öyle oldu. üç sıfırdı, üç bir oldu. üç ikiyi bulsak mesela belki maçı çevirecektik. O ara biraz hareketlenmeye başladık. Biraz o bir ışıltıyı vermeye başladığı anda dördüncü gol, dördüncü golü yedik. dört iki oldu. Tam yine böyle bir, bir hareketlenir gibi beşinci golü yedik. O kırılma anı oluyor zaten. Ankaragücü de bu akşam onu yaşadı. Yani bir hareketlenip acaba bir gol atıp maçı çevirebilir mi? Çok doğruydu. Çok doğru yaptılar. Kaybedecekleri bir şey yoktu. bir sıfır geriye düşmüşsünüz. Oynamanız lazım, üretmeniz lazım ki gol atmanız lazım. Bunun için de biraz risk alıp ön tarafta top tutmanız lazım. Onu yapamadılar. Yapalım derken biz yine sakin kalarak, taktik disiplin olarak arkada bıraktıkları boş alanları çok iyi değerlendirerek çok daha fazla da gol atabilirdik. Yani olmadı. iki sıfır bitti. Sonuçta haklı bir galibiyet elde ettik diye düşünüyorum.